Arkadaşlar bugün de slime yapıyor.
Merhaba arkadaşlar. Evet, Esma'nın dediği gibi bugün biz slime yapacağız. Slime deneyeceğiz.
Ben arkadaşlar
Esma ve kardeşi Şeyma ile birlikte. Şeyma küçük ama deneyeceğiz.
arkadaşlar
Yapabilecek mi? Şimdi malzemelerimiz bu renkli.
anne ben söyleyeyim.
Tamam, söyle kızım.
Bu kaşık, bu
Evet. Tabak.
tabak, bu tıraş köpüğü, bu boya, bu boya yapıştırıcı, bu tıraş,
Evet, yapıştırıcı. Evet. O borakslı su.
bu tıraş köpüğü, bu boya, bunlar da
Simlerimiz. Simlerimizin rengini söyle Esma'cığım.
sayı,
Evet, sarı.
2, mavi, S, A, B, 1, mor, 2, yeşil.
Mavi. Evet. Evet. Yeşil. Evet. Tamam, şimdi deneyimize başlayacağız. Ben size dökeyim. Sen kaşığını eline al kızım. Tamam anneciğim, sana da dökeceğim.
Ben kendi kendime dökeceğim.
Getir. Tamam. İlk önce ben bir Şeyma'ya dökeyim.
<laughs>
<laughs> Ay, rengi çok güzelmiş değil mi arkadaşlar?
Evet.
Esma güzel mi?
Bence güzel pembe en sevdiğim.
Evet. Sıkalım iyice.
Ama bana...
Sana da var anneciğim, içinde çok. Tamam mı?
Oo.
Şimdi wow.
Sana.
Şeyma sen karıştır kaşığınla kızım. Karıştır. Dök bakalım Esma. Hadi bastırman gerekiyor kızım. İyice bastır. Ha? Öyle bastır. İki elini bastır.
Sonra da
Evet. Karıştır Şeyma. Karıştır kızım. Aferin sana.
benim kuzenle benim
Hadi.
anne
Aa, elini değme değme. Kaşığınla karıştır kızım. Elini değme anneciğim. Tamam mı? Kaşığınla karıştır. Yardım edeyim mi Esma? Ağzını çıkartalım mı yoksa Esma? Ucundaki yerini çıkartalım mı? Onunla zor sıkılıyor herhalde.
anne.
Dur bakayım annem. Ben bunu bir çıkartayım.
Arkadaşlar ben sıkamadığım için anne çıkar.
Ben yardım edeceğim. Çok dökme ama anneciğim, öyle çevirirsen çok gider. Tamam, bir deneyelim. Bakalım.
Ya.
Bakalım slime'ımız olacak mı? Değil mi Esma'cığım? Olacak mı sence? Bir deneyelim bakalım.
Şimdi sıra köpük mü?
Tutabilirse. Tıraş köpüğünden yap bakalım hadi birazcık. Yok yok, o en son konacak Esma. Borakslı su en son konacak.
Hayır, ters değil ama.
Karıştırmaya başla bakalım. Şeyma elini değme diyorum Şeyma anneciğim. Elini değme. Kaşıkla karıştır anneciğim.
Oo.
Karıştır. Aferin sana.
Anne bu kaşığı koy.
Karıştırır mısın anneciğim? Birazcık daha karıştır.
Ben karıştırayım mı?
Birazcık daha karıştır. Evet kızım. Karıştır karıştır. Bak zaten hemen kıvam almaya başlıyormuş gibi sanki.
Evet, böyle de olacak.
Karıştır karıştır. Evet. Karıştır Şeyma, sen de karıştır kızım.
Tamam mı?
Tamam değil. Birazcık karıştır. Tutmaz. Şeyma eline dokunma sakın anneciğim. Hadi.
Tamam. Şimdi birazcık sık bakalım hadi şu tıraş köpüğünden. İlk önce Şeyma'ya sık bakalım. Tamam anneciğim, tamam.
Dur yapamadım.
Tamam. Esma ona yeterli. Zaten şey az, tutkal az anneciğim. Bir tane çalkala kızım.
Çeke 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 çeke.
Çalkala. Kendinkine de sık. Hadi anneciğim. Şu kaşığı ben tutayım senin yerine. Hadi. Tamam anneciğim. Tamam. Al bakalım kızım. Şimdi tıraş köpüğü pembe olana kadar karıştırın. Hadi anneciğim. Şeyma elini değmeden yap, karıştır kızım.
Benimki pembe olmaya başladı.
Tamam, beyaz olan tıraş köpüğü hep pembe olacak. Karıştır. Wow, çok güzel Şeyma. Hadi yap bakalım anneciğim.
Hadi benimki.
Karıştır.
Mama, mama.
Mama değil anneciğim, oyun o.
Wow.
Oyun. Evet.
Bak anne benimki oyun.
Karıştır, iyice karıştır annem. Hiç beyaz yer kalmayacak. Hepsi pembe olacak. Aa, olmaya mı başlıyor ki?
Evet.
Ay çok güzelmiş. Şeyma dur anneciğim bir. Dur anneciğim dur. Hadi Esma. Şöyle şöyle karıştır kızım. Sen de yap. Hadi. Sim.
Anne benimki pembe oldu.
Evet, çok güzel oluyor.
Anne.
Evet anneciğim. Karıştır kızım. Karıştırmazsan tutmaz ama birazcık daha karıştır. Karıştıralım bak bak böyle karıştıralım. Ben yardımcı olayım ama tutmak üzere zaten. Biraz sim dökelim.
Anne bu ne?
Tamam mı? Aşkım o en sona. Onu dökersen simler yapışmaz.